Sevgili arkadaşlar, onaylanmış bir projemiz için öğrencilerimizi belirledikten sonra onları sisteme yüklememiz gerekiyor. Bunun için projemizin TwinSpace sayfasına gidiyoruz. Members kısmına tıklıyoruz. Invite Members diyoruz. Students diyerek öğrencimiz için isim belirliyoruz. Örneğin şöyle bir isim yazalım. Öğrencinin soyadını tam olarak yazmayın. Birkaç harfini ya da tek harf artı nokta gibi yazabilirsiniz. Ama bazı çok kullanılan isimler çok fazla çıkacağı için onun yerine biraz daha soyadı eklentiler yapabilirsiniz. Bir isim girdikten sonra verify deyip kontrol ediyorsunuz. Bakın kendisi otomatik olarak kullanıcı adı verdi. Buraya bir şifre belirliyorsunuz. Bu şifreyi unutmamanız ve öğrencinizle paylaşmanız lazım. Ardından öğrencinin rolünü seçiyorsunuz ve öğrenciyi davet ediyorsunuz. Bu şekilde birkaç öğrenciyi ard arda ekleyebilirsiniz. Verify butonuna basmayı unutmayın. Alta gelecektir. Onların şifrelerini ve rollerini belirledikten sonra invite demeyi unutmayın. Şimdi tekrar ana sayfaya, member sayfasına dönüyorum. Eklediğiniz öğrenci burada görünüyor. Tüm eklediğiniz öğrencilerin listesini almak istiyorsanız Export Invite Pupils deyip download diyebilirsiniz. Bu Excel dosyası olarak bilgisayarınıza inecektir. Öğrenci ekleme işi bu kadar basit.